Avrupa futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final mücadelesi başlıyor. Real Madrid Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan EA TV'de.
EA TV.
Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben
Birazcık şey olmuş ya. Böyle çok şey olmuş gibi yavaş böyle tane tane robotik yapmaya çalışmışlar gibi hissettirdi. Akıcı değil gibi hissettirdi. Dur. Oraya girmeyecektim lan. Takımın yönetimine gireceğim. Arda var mı? Ne var? O zaman taktiği şey yapacağım. Taktik nerede? Taktik maktik yok. Tamam tamam. Değil. Kod ne ya? 4 4 çalışmıyor. Peki. 6 düzenlesek. Hayır tamam hadi aman. Katıldı bir iki kere girdim. Onda da sanki 500 kere oynayacağım. Bir kere oynayacağım çıkacağım.
spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Real Madrid Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Arda Güler'le tehlike iyice büyüyebilir.
Oyun dondu.
Ve hakemin kararı penaltı.
Oha ne oldu lan? Oyun donduğu için görmedim. Aa çok iyi. <laughs> Ne penaltısı onu anlamadım ama. Bir dakika adam değiştiremiyor muyum? Gel Arda.
Gol perdesini açmaya mı geliyor?
Yuvarlak değil ki benim şutum. Ya ben her şeyimi ayarladım. Gitti anasını satayım, kontroller değişmiş. İnanın.
Penaltı kaçtı. Çok kötü vurdu.
Ne izledik öyle? Yani kaleci bile şaşkın.
Rakip baskıyla topu kazanmak istiyor. Real Madrid şimdi topu kapıyor. Ve Valverde topu ileriye taşıyor. Sert ama iyi bir şut olduğunu söylemek mümkün değil. Topu öyle bir noktaya gönderdi ki sert olmasının hiçbir önemi yok. Fenerbahçe topu kaybetti. Brown. Topu alan Fred. Mert Müldür. Fred. Vinicius Junior topu rakibine kaptırıyor. Fred. Jude Bellingham. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Şut çekme fırsatı devam ediyor. İlk gol atmak için mutlak bir fırsatı kaçırdı ve kendisine çok kızgın.
Mutlak golü kaçırdı ama hemen toparlanması lazım.
Bellingham bu pasında isabeti bulamıyor.
Tam zamanında araya girdi.
Beğenmedim. Çok robotik olmuş.
Valverde harika bir ara pası gönderdi. Kritik noktada rakibin pasını kesiyor.
Ama mesela Arda Güler niye yok?
Şimdi fırsat yaratabilir. Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Arda Güler'de ne?
Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Ve top ağlara gitti. Ancak hakem offside konusunda hiç tereddüt etmiyor.
Offside mı?
Çok açık bir şekilde ofsayttaydı.
Hayda.
Yardımcı hakem için kolay bir pozisyon.
Anderson Talisca. İyi bir müdahale.
Ya Türkçe duymak güzel de
Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Hala vurabilir. Ve top ağlarda. Büyük finalde gol perdesini açan taraf Real Madrid oluyor.
sonunda
Müthiş bir sevinç yaşıyorlar.
5 şut bir gol.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor. Harika bir gol.
Ve bir oyuncuyu geride bıraktı. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Kaleci gene kurtardı ya.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Korneri uzun kullanıyor. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Mbappe gelen ortayı bekliyor.
Oy.
İdeal olmayan bir açıdan şansını denedi ama isabet yok.
Seçenekleri arasından belki de en kötü tercihi yaptı.
Çok robotik ya.
Skriniar. Mert Müldür. Anderson Talisca. Fred. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Anderson Talisca topu alıyor. Kerem Aktürkoğlu. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ani hücum şansı. Ve top ağlarda gol! Finalde fark 2'ye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
<laughs> Tekme attı.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum.
Ya Arda'ya attım mı? Arda geri gidiyor.
Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Mbappe çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Mbappe ve top ağlarda. Fark 3'e çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi?
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Santra ile maç tekrar başlıyor. Real Madrid farkı 3'e çıkararak büyük bir üstünlük kurdu.
Real Madrid
Edson Alvarez. Mert Müldür. Skriniar. Anderson Talisca. Müdahale başarılı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Arda Güler vurursa gol olur.
vurdu, gol oldu.
Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle 4'e çıkıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekrana geliyor. Valverde nefis bir çalım atarak rakip oyuncuyu pozisyon dışında bırakıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Fred. Anderson Talisca. Real Madrid topu kontrol ediyor. Kerem Aktürkoğlu. Vinicius Junior. Vinicius Junior aradan harika gördü. Şimdi bir aşırtma denemesi. Ve top ağlara gidiyor. Hat-trick yapmayı başardı.
Oha.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Sonrasında yakın mesafeden kalecinin üzerinden çok güzel bir aşırtma gönderiyor. Şahane bir gol.
Dersen niye 31 numara ya? Aşırtma yaptım bu sefer. 5-0 oldu.
İlk yarıdan itibaren rakiplerini büyük baskı altına aldılar ve net
Şöyle yapalım. Maç ayarları. Oyun ayarları. Yapay zeka anlık düşünme yerine etkilerse boku yeriz. Kaybedeceğiz bakayım ne olacak.
şekilde öndeler.
5 tane yiyormuşum.
Nelson Semedo.
Tehlikeli bir ara pas. Bellingham tehlikeli topa yetişti. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Bellingham topu geriye çekip verdiği pasla pozisyonun mimarı oluyor. Daha sonra kaleci adeta kaderine terk ediliyor. 2'ye 1 pozisyonda yapabileceği pek bir şey yok.
<laughs> Çok iyi yorum ya.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük
Evet.
ve ikinci yarının başlama düdüğüyle maç kaldığı yerden
Bravo. Biraz zorlasın beni bakayım ne olacak.
devam ediyor.
Zaten 6-0 yaptım.
Bakalım Fenerbahçe rakibine karşı nasıl bir strateji izleyecek?
Gene yapamıyorum.
Ve rakibini geçti. Arda Güler ve top ağlarda.
Alat dedim orada ya. Attım lan. Atamadım zannettim. 9 şut 4 gol.
Gole bir kez daha bakalım. Mbappe görmüş olduğunuz gibi akıl dolu bir hareketle rakibini geçiyor.
Ben görmedim gol olduğunu.
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu çok düzgün bir plaseyle topu ağlara gönderiyor.
Ben tuttu zannettim kaleci. Aa gerizekalı tuttu zannettim.
Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Gol!
Oha gol yedim.
Fakat bu gole rağmen skordaki büyük fark devam ediyor.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Kornerden gol yedim lan.
Doğru yerde olmanın karşılığını alıyor. Güzel bir kafa golü.
Valverde. Valverde top kaybı yaptı.
Top kaybı mı yaptım? Nerede yaşıyorum lan sen?
Kritik bir pas gönderiyor.
Arda yaptı. Valverde yapmadı.
Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Mbappe. Mbappe şimdi aradan harika gördü. Hakem düdüğünü çalıyor.
Offside'miş ya.
Offside kararı geldi. Fred. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci için rahat bir top oluyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Kaleci geçit vermedi ama top oyunda. Tchouaméni. Real Madrid bu topu kaptırdı.
Ben kaymak istiyorum şöyle güzelce ama olmuyor.
Kerem Aktürkoğlu. En-Nesyri şutunu denedi. Courtois süper bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasına doğru kullandı. Tchouaméni bu topa engel oldu. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Fred vuruyor. Eder Militao müdahalesini yaptı.
Müthiş bir müdahale. Topun önüne geçti ve tehlikeyi önledi.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Sıra dışı bir vuruş yapıyor ve az farkla kaçırıyor.
Ah be.
Neredeyse sürpriz bir gol atıyordu.
Nasıl atamadın lan onu?
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Vinicius Junior için etkili bir pas olabilir. Ederson nefis bir kurtarış yapıyor. Ve top dışarıda.
Biraz geç mi gidiyor bu?
Taç atışını Real Madrid kullanacak. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. Valverde topu rakibe kaptırıyor. Ve bu faulle tehlikeli olabilecek bir hata kesmiş oldu. Hakemin eli cebine gidebilir.
Gitmedi ama.
Değil mi lan? Yoksa değildir.
Edson Alvarez. Fred. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Mbappe. Jude Bellingham. Mbappe harika bir ara pası gönderdi. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Oh be.
Real Madrid bugün sahada fırtına gibi esiyor. Ne zaman isteseler gol pozisyonu yarattılar ve çok iyi vuruşlarla noktayı koydular. Bu farkın kapanması artık zor.
Arda Güler'i düşündü. Mbappe gol pozisyonunda. Bayrak kalktı, karar offside. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Yusuf En-Nesyri. Hakem düdüğü çalıyor.
Haydi düğüne.
Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Valverde. Adeta tek kale oynanan bu maçın normal süresinde son 5 dakika. İşte bir kontra şansı. Ve gol geliyor.
Bacak arasından girdi. Geç ya.
Fakat bu gol onları pek kurtarmayacak. Çünkü çok büyük bir farkla gerideler. Çalımını attı ve rakibinden sıyrıldı.
Yetenek dolu bir hareket.
Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Rakibin gönderdiği ortayı karşıladı. Hakem bu pozisyonda Real müdahalesi topa değil rakibine oluyor.
Anası.
Kart görme ihtimali yüksek. Bu arada sarı kart çıkıyor.
Evet, tartışılacak yanı olmayan bir karar.
O acı ayağına kaymış.
Fred. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az 3 dakika ekleniyor. Havadan iyi düşündü. Rakibin geliştirdiği hata faul yaparak kesiyor. Hakem kart gösterebilir.
Gösterdi zaten. Şu iki tane gerizekalı çıkarayım abi. Devam gelsin. Yaprağım öbürü.
Faul sonrası sarı kart görüyor.
Ben de bu müdahalenin sarı kart gerektirdiğini düşünüyorum.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Ne tehlikesi lan?
Kontra atak için ideal bir fırsat. Arda Güler müthiş bir ara pası gönderdi.
Offside değil artık yani.
Ve mücadelenin son düdüğü çalıyor.
Allah Allah.
UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid oluyor.
Yeter.
Real Madrid yine yaptı yapacağını. Bu kupa tarihinin en önde gelen takımlarından biri olduğunu tekrar gösterdi ve bir kez daha zafere ulaştı.
8, 45, 41, 24.
Gerçekten başarıyı alışkanlık haline getirmiş bir takım. Her rakibe karşı büyük bir
Bu gece final oynadık. Bu kadar da.